Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta böyle bir şey göstereceğim. Tuzak. Durun arkadaşlar. Şundan bir alalım. Bakın arkadaşlar şimdi. Bir, bir tuzak. Böyle gidiyorsunuz. Böyle o şu bekleyin arkadaşlar. Şu şey bu böyle üstüne basarsan şuraya bomba koyman gerek. Şuraya kazıp da üstüne bastığında böyle oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çukur açtı buraya. Bir tane bomba bu kadar çukur açtı. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bu şeyi gösterecektim. Tuzağı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.